Merhaba sevgili arkadaşlar, dostlar, yurdum insanları, dünya vatandaşları. on üç Aralık iki bin yirmi üç duygu ve düşüncelerimde sizlerle beraberiz. İpne kediler kavga ediyorlar. Diyeceksin ki neredesin? Ön bahçede ateşin çağrısına tam gaz kulak vermiş şekildeyim. Ateş gördüğünüz gibi yaklaşık iki buçuk saattir yanıyor. Şu an son olarak Füzyon Enerji Santrali'ne kozalak gönderdim. Yarısı ıslak, yarısı kuru kozalak ama gördüğünüz gibi alevler oho aldı başını gidiyor. Füzyon Enerji Santrali tam gaz çalışıyor. Diyeceksin ki sen tam gaz çalışıyor musun? E ben de tam gaz çalışıyorum işte. Her zaman dediğim gibi hayatta yaşadığın her andan keyif alacaksın. Biliyorsunuz ben de keyif almayı çok seven bir sefa pezevengi olarak bu hayatın her anından keyif almak için inanılmaz uğraşıyorum. Şu güzelliğe bakar mısınız ya? İnsanın zerdüşt olası geliyor. Zerdüşt nedir? Araştırın bulun. Evet, bu akşam inanılmaz şeylerle uğraşıyoruz. Şöyle bir meze yaptım. Girit ezmesi yaptım. on numara beş yıldız Girit ezmesi. Etim var. Antrikot. Yanında püre vardı, kalmadı. Rakı var. Muhabbet var. Müzik var. Güzellikler var. Her şey çok güzel. Keyifler on numara beş yıldız. Ateşin çağrısı on numara beş yıldız değil, on numara yüz yıldız. İşte biz de böyle takılıyoruz, ne yapalım? Dünyanın dertlerinden uzaklaşıp keyif, seyri sefa, keyfi sefa yaşıyoruz. O onu yapmış, bu bunu yapmış. Gılırandonianis en sevdiğim arkadaşım, her zaman yanımda. Ateşi seyrediyorum. Ateşe bakarak bir şeyler yutuyorum falan filan işte. Bu şekilde geçiriyoruz. Lüzumsuzluklarla uğraşmıyorum. Lüzumsuz şeylerle vaktimi yormuyorum.
Hiç gereksiz mevzulara uzanmıyorum. Şu güzelliğe baksanıza ya. Şu güzelliğe baksanıza. Bu ateşin çağrısına insan nasıl kulak vermez ya? Bakalım daha yakından, anam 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 anam, kozalaklar var ya ne alemde. Of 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 of. Of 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 of. Bu kadar güzel bir ortam olur mu ya? Ha, şu ışıklar biraz rahatsız ediyor tabii. Ama şunun güzelliği, şu kızıllık beni mest ediyor. Ha, fonda Türk sanat musikisi var. Videoya kısıtlama şu bu gelmesin diye onu da koymuyoruz. O yüzden şu an müziği kapattık. Müziksiz takılıyoruz. İnanılmaz güzel bir ateş stoğumuz var. Göremezsiniz, karanlık. Füzyon Enerji Santrali'nin yakıt stoğu sağlam. Her zaman takviye etmeye devam edeceğiz. E gördüğünüz gibi hayatın her anından keyif alan bir sefa pezevengi olarak sizlere bu akşam İstanbul Kadıköy Koşuyolu'ndan sesleniyorum. Maalesef e, mekan burası. Ortam çok güzel. Rakı var, müzik var, meze var. Her şey var. E daha ne olsun lan? Belamızı mı isteyelim? E onu da istersek yarın öbür gün o da başımıza gelir. Ama biz belamızı değil, güzel şeyleri istiyoruz ve her zaman güzel şeyler yaşıyoruz. Evet, bu çocuk kaçar. Siz, bilmiyorum ama neyi hak ediyorsanız onu tam gaz yaşamaya devam edersiniz.